Merhaba arkadaşlar. Fenomen Ailesi YouTube kanalına ne yapıyoruz?
Hoş, Hoş geldiniz.
yirmi dört saat çadırda yaşama videosu yapıyoruz arkadaşlar.
Çadırı göster.
Abdülhamit Balci bize sorular ya da bilmeceler soracak. En çok puanı toplayan, en çok soruyu bilen kazanır. Çadırdan en son kalan yüz T L'nin sahibi olur. Haydi çadıra.
Başlıyor muyuz?
Evet.
Herkes hazır mı?
Evet.
Başlıyor muyuz?
Evet.
Evet.
Ses duymak istiyorum.
Evet.
Tamam, tamam. Tamam ulan, kovacaklar bizi buradan, tamam. Birinci bilmece geliyor. Yerin altında sarı benek.
Altın.
Kö köstebek.
Kim dedi?
Ben dedim, ben dedim altın. Hayır, ikimiz de.
İlk o dedi, ilk o dedi.
Ben dedim altın.
Ben köpek bu dedi.
Ay, ondan çıktı. Hasan, evet Hasan bir puanla ama aferin, çok güzel. Beğendim. İçi bitli, dışı kilitli.
Ha, sandık.
Kilit.
Çivi.
Yok, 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 yok,
Anahtar. Kilit. Kapı. Kedi. Kedi. Kapı.
Hindistan cevizi.
Kapı. Ceviz.
yok.
Ka kestane.
Hindistan cevizi.
Bak içi bitli, hani içi bite benziyor böyle.
Nar.
Ha?
Nar.
İncir, incir.
İncir, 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 incir.
Oh!
Evet, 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 evet. Tebrik ederim abicim. Bir puan da Özden abimize gönderdik.
Bir, bir, bir.
Şimdi üçüncü soru mu geliyor arkadaşlar?
Evet.
Hemen soruyorum size. Kaya düşmüş yere. Bul onu her yere.
Çöp.
Bak çok kolay. Kaya düşmüş yere.
Kaydırak.
Bul onu her yerde.
Meteor taşı. Taş.
Taş.
Metro.
Evet taş, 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 taş.
Bir yaptı.
İki oldu. İki, iki.
İki, o.
Hasan, Hasan iki oldu. Şu anda dördüncü sorumuz geliyor muhtemelen. Gece çalışır, gündüz uyur.
Karınca. Yatak.
Ay.
Aferin, aferin, aferin bildi Sude.
Yatak.
Tebrik ediyorum seni Sude'ciğim.
Aha.
Sude'ye bir alkış. Sude bayan olduğu için ona ayrıcalık tanıyoruz. Yani kusura bakmayın.
Bir, iki, bir.
Evet, kara tavuk dalda yatarmış, dal kırılmış, yerde kalmış.
Karınca. Ayva. Üzüm.
Üzüm.
Elma. Elma. Kiraz. Kiraz.
Oğlum nereden sallıyorsunuz böyle bu kaş, kiraz, incir?
Karpuz. İncir.
Yok. Ben sabahları böyle yerim onu. Siyah.
İncir.
Pekmez.
Zeytin.
Abla.
Evet, Abdullah bildi. Aferin lan, bizim evde olmadığı halde bildi adam. Tebrik ediyorum. Bazen yücelir, bazen yücelir.
Ay. Yıldız. Güneş. Güneş. Yıldız. Yatak.
Böyle hani yolda giderken peşinizden gelir.
Gölge. Gölge.
Aferin. Kim söyledi?
Gölge. Gölge.
Köpek, köpek, köpek.
Gölge.
Kim dedi?
Köpek.
Gölge.
Gölge.
Köpek değil, gölge dedi.
Gölge.
Bir dakika lan, gölge ilk kim dedi?
Gölge ben dedim. Ben dedim baba.
Ben.
Hasan dedi.
İkiniz dediniz ama biriniz.
Hasan dedi. İlk ben dedim. Gölge ben Hasan dedi.
Tamam. Kaç puanlar ne durumda şu anda?
Benim bir.
Bu mu dedi? Üç, bir, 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 sıfır.
Evet. Baba gölgeyi ben dedim. Hayır ben dedim.
Sıfır.
Ben dedim.
Sen niye sıfırsın lan?
O sıfır, sıfır.
Ben üç.
Üç, bir, bir, bir.
Ben haydi bakalım.
Sorumuz geliyor, bilmecemiz. Demiri talaştan nasıl ayırırız? Çok basit.
Ne?
Çok basit. Demiri talaştan nasıl ayırırız?
Ateş.
Hayır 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 hayır.
Hayır. Çubuk.
Ha böyle tek, ha böyle.
Saç.
Cımbızla.
Cımbız.
Ne?
Cımbız. Cımbız.
Cımbız.
Yok. Öyle tutuyorsun. Trak, li, li, li.
Mıknatıs.
Mıknatıs. Evet, evet, evet.
Vay iki yaptım. İki yaptım. Takkalelekko, melekeleko.
Ne için?
İki yaptım.
Burada bağırsak, orada duysak. Burada bağırsak, orada telefon.
Telefon, telefon, telefon.
Evet.
İki yaptı. İki, iki, üç,
Yok telefon bu ne?
Arkadaşlar şu anda yarışmamız, la bu yarışmaya döndü herhalde.
sıfır, sıfır.
Yarışmamız tüm hızıyla devam ediyor. Oyuncu, oyuncularımız çok süper bir performans sergiliyor. Çarşıdan aldım.
Nar.
Kap. Ne deyin oğlum, bir dakika ya. Kapkara eve evde kırmızılaştı.
Karpuz. Odun.
Maskara.
Odun.
Yok.
Ateş.
Kömür.
Kömür, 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 kömür Özcan
Vay üç yaptım.
Bu
Üç
abi kömür
biliyor.
yaptım.
Bu biliyor ya.
bildi.
Nereden biliyorum?
Bak bu bize hep çadır videosunda soruyordu, biliyor bu. Biliyor. Vallahi biliyor.
Hadi hadi.
Vallahi biliyor.
Şşt, kopya çekmeyin, kopya çekmeyin, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Benim videolarıma öyle bir şey olmaz. Sorumuz geliyor.
Haydi haydi haydi.
Benim adım beş hece, kuzeyde görünürüm her gece.
Yıldız. Güneş.
Güneş.
Güneş. Yıldız.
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 Yıldız. Güneş.
Yıldız.
Değil, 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 değil.
Güneş.
Güneş.
Yıldız yaklaştı.
Güneş. Güneş.
Yıldız yaklaştı.
Güneş.
Yok, yıldız, iç içe, yıldızın önünde bir şey var.
Ay. Kuş.
Yıldızın önünde bir şey var.
Bulut.
Bulut.
Hayır, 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 hayır.
Hava kamyonu.
Yıldızın önünde bir şey var, bir şey var. Bir isim var.
Bulut. Renk.
Oğlum ku ku.
Ay ışığı.
Laş, kutu gibi bir şey var.
Ya uzaylı. Ne gibi bir şey var?
Kutu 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 pensi, kutu pütü. Ulan daha dedim onu da ya. Ha buraya bir bakın arkadaşlar ya. Ha buraya daha dedim onu daha.
Baba.
Geç.
Anten.
Neydi?
Ne vardı?
La kut ku yıldızı.
İnternet anteni.
Kutup yıldızı.
Aferin. Evet.
Ben dedim zaten ama söyledim.
Geçti geçti ama geçti geçti.
Sen mi dedin?
Vallahi dedim mi?
Söylemedin, geçti geçti.
Hayır, üç oldu mu?
Söylemedim.
Neyse kamerada görürsünüz onu.
Üç.
Geçti.
Kutup yıldızı.
Ben sen demedin, o söyledi.
Ben dedim.
Yazın yazın giyinir, kışın soyunur.
Ağaç.
Aferin.
Ya abi
Dört.
Dört yaptı.
ben de ya ne dediniz ya?
Tebrikler.
Ne dördü? Üç.
Dört.
Dört dört. Dört. Benim üç.
Yavaş gider, izi yok.
Beş.
Dört.
Hızlı gider, tozu yok.
Dört.
Ne? Gölge.
Yavaş gidiyor, hızı yok. Hızlı gider, tozu yok.
Evet, kaplumbağa.
Kim ne dedin sen ilk?
Kap e, ilk, ben ilk önce gölge dedim.
İlk. Evet, tebrik ederim.
İki oldu.
Ya bu ne?
Yazın sönmüyor, kışın görülmüyor.
Güneş.
Aferin. Kaç oldu? Puanları bir
Dört. Ben dört oldum.
Üç oldu.
puanları bir gösterin.
Üç oldu.
Ben
Dört oldum.
Kaç kaç.
Üç.
Dört.
Dört. Dört. İki. Sıfır. Sıfır. Beş.
Ben kaçım?
Beş olunca beş olunca ikisi kapışıyor sıfır olduğu için.
sen üçsün.
Biri çıkacak çünkü.
Şöyle bir ışık ışık tutayım mı size?
Yok, hiç gerek yok.
Gerek yok.
Tamam.
Şu an ikisi kapışıyor. Abdülhamit Balci soru soracak. Kim bilirse kalıyor, bilemeyen çadırdan çıkıyor. Şimdi eleme turları.
Küçük küçük dişleri var, ne de büyük işleri var.
Karınca. Fare.
Ben kullanamam mesela, bana yaramaz.
Sen, ya, e, berber neydi?
Saç. Saç.
Berber. Ya ben buldum.
Ne?
Saç. Saç aleti.
Ha, hayır, ha tarak,
Tarak tarak.
Aha.
evet tarak.
Elenen, elenen, elenen.
Ya çocuk.
Hüseyin mi?
Hüseyin.
Hüseyin.
Hüseyin elendi arkadaşlar. Hüseyin elendi, Hüseyin hadi.
Hadi hadi hadi.
Güle güle. Hüseyin güle güle sana Hüseyin güle güle.
Hadi. Hadi yürü git. Hadi git.
Güle güle, bay bay.
Bahçede bağlı bohça.
Bahçede bağlı bohça.
İnek.
Çiçek.
Bahçede bağlı bohça.
Çiçek.
Çiçek.
Domates.
Yiyecek bir şey.
Hayır.
Patlıcan.
Havuç. Salatalık.
Karadenizler çok yer.
Balık. Muş. Muşak mıydı neydi?
Bahçede balık mı yetişiyor lan?
Midye.
Fındık.
Mısır.
Biber.
Mısır.
Ceviz.
Yemeği yapılıyor.
Muhlama.
Patlıcan.
Muhlama.
Böyle vitaminli güzel bir yemek.
Çorba.
Türlü. <laughs>
Sarması olur.
Do dolma. Yaprak. Yaprak
Yaprak.
Yaprak ama ne yaprak?
sarma. Yaprak.
Yaprak sarması.
Azma yaprağı.
Yaprak sarması.
Lahana.
Yandı.
Lahana.
Lahana.
Ben bildim, ben kurtuldum. Ben ben çıktım. Şimdi bunlar kendi arasında. En son kalan.
Kıştan kaçmaz, yaprağı uçmaz.
Ağaç.
Kıştan kaçmaz, yaprağı uçmaz.
Kuş.
Bak ama ne ağacı?
Ağaç. Çam ağacı. Evet. Oo.
Evet, çam ağacı.
Tamam, Suudi de kurtuldu. Üç kişi kaldı.
Ben çıkıyorum.
Üç kişi. Buraya gel. Çıkmıyorsun.
Yazın bahçede, kışın küpte. Çok kolay.
Şeker.
Annen çok sever.
Çay. Limon.
Hayır, böyle kavanozda olur.
Ihlamur.
Kavanozda olur. Açarsın pıs yapar. Oh.
Turşu. Evet.
Bildi.
Sen de kurtuldun. İkisi savaşıyor.
Ay,
Çarşısı yok, pazarı yok, geleni var, gideni yok.
böyle bir soru yok hayatta ya.
Bak, çarşısı yok, pazarı yok, geleni var, gideni yok.
Çarşılar pazarı yok. Hiçbir şey.
Bak, gidiyorsun bir daha geri gelmiyorsun.
Ev. Bakayım. Ölüm.
Ee, şey cennet cennet.
Ölüm. Ölüm.
Yok.
Me mezar.
Ölüm.
Mezar.
Mezar diyorum.
Tamam, çıktı.
<laughs>
Hadi güle güle. Güle güle.
Çiçek hadi bakayım.
Hızlı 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 hızlı.
Dört kişi kaldık. Saldır.
Dereden karşıya gölgesiz geçer.
Dereden
Güneş.
Dereden karşıya gölgesiz geçer.
Araba. Araba.
Nefes. Altı gol üstü gül.
Penaltı.
Altı gol üstü cül.
Ee,
altı göl üstü.
Gül.
mezar. E şelale.
Altı göl üstü gül.
Mağara.
Ha böyle ışıklar kesildiğinde kullanıyorsun onu.
E şey fener, fener, fener.
Fener, fener.
Hayır.
Işık, ışık, ışık, ışık.
Lüküs. Lüküs.
Ya yakın ismi evet, böyle bir şey açıyorsun, ha böyle çeviriyorsun onu.
Lüküs.
Ha böyle çeviriyorsun onu. Böyle tam da adı bu o değil ama.
Tamam, o lamba, lüküs lambası.
Çakmak.
Bir şey lambası.
Ya ışık.
Bir, bir şey lambası içine koyuyorsun böyle döküyorsun.
Gece lambası. Elle. Abla hadi ya. Ya.
La içine bir şey koyuyorsun.
Tamam bileyim bileyim
A-
Su su.
onu.
ateşi veriyorsun o.
Su. Leş. E, meşale. Benzin.
Hayır hayır hayır.
Meşale.
Ya gaz ve bir şey bile.
Gaz lambası.
Ey zurnanın tövbe yarabbi.
<laughs>
Sarıdır, sallanır, dalında ballanır.
E muz.
Sarıdır, sallanır, dalında ballanır.
Elma. Nar nar nar. Armut.
Turuncu mu?
Mu. E, havuç. Havuç.
Yok, böyle kabuğunu...
Portakal. Portakal.
Ha, portakal.
Çık sen de çık.
Tamam sen de ikisi kaldı. Sudenaz'la Polat kaldı.
Çık sen de. Geriye gel. Abla gel.
Akşam baktım çok idi, sabah baktım yok idi.
Ay. Yıldız.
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 Sudenaz çık. Hadi hadi.
Gözde dört ayaklı bir aydır, üstündeki kabadayıdır.
Ağaç.
Böyle dört ay üstünde kabadayı.
Masa. Sandalye.
Ha, sandalye.
Evet.
Ben kurtuldum, ikisi kaldı.
Sen
Çabuk.
Ağaçtaki gizli sandık.
Abdullah. Abdullah sen bile Abdullah çıksın. Yaprak. İkimiz.
Ağaçtaki gizli sandık. Ha böyle ağacın içine duruyor, böyle yere düşüp kırılıyor.
Çocuğa Arı.
Kırıldıktan sonra içinden alıyorsun o.
Ceviz. Ceviz.
Ceviz, ceviz.
Tamam çık çık.
Ben bildim ben bildim. Oh.
Yol üstünde
Arkadaşlar Polat'taki biz kaldık. Kazanan yüz T L'nin sahibi olacak.
yol üstünde kilitli sandık.
Yol üstünde kilitli sandık.
Ama hiç açılmıyor. Oraya giriyorsun, bir daha çıkamıyorsun.
Mezar.
Mezar.
Vaa! Yendim! yüz T L! <laughs> Arkadaşlar kazanan ben oldum. Yani yüz T L'yi ben verecektim. Ama para cebime kaldı. Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.